Benim ömrüm, hayatım bu botlarla geçti bak. Hep botlarla geçti hayatım.
Ya o silah çok sekiyor be. Ay.
Ben hayatımı bu botlara adadım.
Abi sen e-sporcusun.
Oğlum ben size taktik veriyorum. Bak gerçek oyuncu olmak mı istiyorsunuz? Yusuf senin ağzının ortasına sıçayım.
Evet. <laughs>
Senin ağzının ortasına sıçayım. Seni bir daha almayacağım.
Ay Yusuf.
Nasıl anağın
Yusuf Yusuf.
Beni kaldırsana Yasin abi.
rahminde durdun? Ben çok merak ediyorum. O, o rahimde nasıl durdun? Çok çok merak ediyorum ha. Oturup dinleyeceğim yarım saat böyle. Oğlum oturun bekleyin lan. Camper var işte. Bu Allah'ım kafayı yiyeceğim. Abi anlamıyorsunuz herhalde. Kaliteli oyuncu olmak cover'daki adama rushlamak değildir. Bunu bir çözün, anlayın bunu. Kaliteli bir oyuncu olmak istiyorsanız cover'daki adama rushlamayın. Adam cover almış bekliyor. Siz ona rushlıyorsunuz ya.
Garip oğlum.
<laughs>
Garip bir.
Adam M K bulmuş.
Komik oldu. Bekle. Aa, abi niye ben anlamıyorum.
Şuradan bir şey var.
Yayını aç kapı yapacağım.
Yok.
Dostlar niye böyle oluyor? Ben küfür mü ettim?
Ne oluyor abi?
Abi ben küfür mü ettim?
Yok, on iki kişi var. Ne oldu ki?
Ben küfür mü ettim? Dostlar Allah rızası için söyleyin.
Ne oldu?
Ben burada uygunsuz bir şey mi yaptım?
Hayır. Vallahi yetmedi. Sadece Yusuf'a biraz kızdın o kadar.
Ne olur söyleyin.
Yani küfür yok.
Ben
Küfür yok.
O ona bir şey demiyorlar da sadece şey ya.
kapatıyorum. Kapatıp geliyorum. Kapatıp geliyorum yayını.
Tamam.